Doktorlar da dahil bunun içerisine. Çok pis, çok pis, çok pis.
Evet.
Yani insanın yaşayacağı gibi değil. Ben buraya geldim, eşime diyorum ki rüyada mıyız? Böyle güzel insanlar var.
İsmin ne?
İsmi Teysir.
Teyze Türkçe öğretmeni başkanım.
Öyle mi?
Evet.
Türkçe öğretmenim ayrıca.
Tesir öğretmenim. Hepsini beraber düzelteceğiz. Eksikler var, acımız var.
Allah sizi başa geçirsin diyorum.
Dur, o işlere girme.
Yani
Acımız var.
çok çok zor durumdayız.
Yaralılarımız var. Şifa diliyoruz hepsine.
Allah razı olsun.
Sen iyi ol. Bebeğinle sarıl birbirine. Tamam mı?
Buradaki arkadaşlar en azından çaylarını bizimle paylaştılar.
Tamam. Tabii ki, tabii ki.
Onun için çok teşekkürler.
Burada her şey sizinle paylaşılacak.
Çok teşekkürler.
Bizim çok yürekli yürekli yol arkadaşlarımız, çalışanlarımız, bu güzel bir nimet.
Elektriklerini paylaştılar en azından.
Seni iyileştireceğiz. Sonra bir başkası gelecek inşallah iyileşecek.
Ben gönüllü olarak başkanım kendi isteğimle komşumun çocuklarımı dışarıda bir lavabom vardı. Lavabonun içerisine koydum. Üzerlerine naylonla örttüm. Karşı komşumun yanan evini söndürmeye gittim. 4 saat itfaiyeyi bekledik, gelmedi. Ve insanlar içeride orada kimse var mı dediğim zaman bana demir sesiyle cevap verdiler. Dumandan dolayı tin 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 diye demir sesi geldi. Orada yaşayanların olduğunu fark edince ben canavliyle orada bir çeşme buldum. Çeşmeyi şantiyenin çeşmesinden orayı ıslatmaya çalıştım. İtfaiye 2 saatte yakın, 3 saat, 4 saat sonra geldi. Yaklaşmadı. Bu bina yıkılacak diye ben yaklaşamam dedi. Ben kendim suyu aldım. Ben kendim söndürmeye çalıştım. Dumanı ben yuttum. Maskeyi de bana vermediler. Kendileri köşede izlediler. Dumanı yuttum. Ciğerlerim söküldü. Bana bir çay vermediler 7 gündür. Hastaneye almadılar beni.
Çok geçmiş olsun canım öğretmenim. Hadi istirahat et, tamam mı?
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun başkanım.
Hadi istirahat et. Allah bağışlasın. Hadi. Evet.
İnsan olduğumuzu hissediyorum.
Utangaçlık mı yapıyorsun sen? Allah bağışlasın. İyi bak kendinize. Hadi bakalım. Tamam. Tamam.
Bu taraftan başlayalım.
Evet. Gelin gelin.
Öne çıkmamaya çalışırken başka buyurun.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Başkanım bir de mutfağımızı göstereyim size.
Tamam. Elinize etmenize sağlık. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Kolay gelsin. Kolay gelsin. Takip ediyorum.
Ben hijyene.
Başına dikkat edin. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin hepinize.
Şefim merhaba. Sağ ol başkanım, hoş geldiniz. İlk önce böyle bir imkan sağladığı için Büyükşehir Belediyesi olarak bir belediye başkanı kendim teşekkür ederim şahsım adına.
Nasılsınız? Ayak sağ ol. Ne demek?
20 yıllık bir hayat çalışı olarak böyle bize böyle bir olaya nasip ettiği için size bir sonsuz kere teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkürler.
Buyurun başkanım.
Evet vallahi iyi ki varsınız. Sağ olun.
Siz varsınız sayın başkanım.
Ne demek, bak böyle gönülden yapıyorsun.
15 artçı gönüllü geldi başkanım. Hepsi gönüllü geldi başkanım.
Helal olsun. Helal olsun.
Hiçbir tanesi hayır demedi. Sabah akşam çalışırdı.
Var olun, var olun, var olun.
Allah razı olsun hepinizden. Yaraları hep birlikte sarıyoruz. İyi ki varsınız. Bizim yürekli insanımız iyi ki var. Burada çok acı bir durum var. Tabii kayıplarımız var, yaralılarımız var ama sizlerin bu yürekli çalışması, hep birlikte organize olacağız. Milletçe, devletimizle, belediyelerimizle, insanlarımızla yeniden ayağa kalkacağız. Acılarımız büyük ama ne yapalım, önümüze bakacağız. Bak bebeler var, çocuklar var, bizden yaşam bekliyorlar. Hepinize teşekkür ederim. Ailelerinize selamlar, saygılar. Allah onları korusun. Hadi bakalım.
Allah razı olsun başkanım.
Sağ ol. Sağ ol.
Yukarı çıkacağız başkanım.
Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun kardeşim. İyiyim, sen de iyi misin?
Başkanım engelli personelimiz var. Burada görevli geldi.
Tamam.
Kendisi sizleri destekliyoruz.
Tamam.
Tamam başkanım.
Sağ ol. <laughs> Tamam.
Üst kata çıkacağız.
Evet.
Evet, açık.
Başımıza dikkat edelim. Kafanıza dikkat edin. Bir koymuşlar.
Çamaşırhanemiz de var. Kurutma makinesi, çamaşır makinesi, duşlar, tuvaletler burada, depolar burada. Yukarıda da yaşam alanlarımız var.
Tamam abi. Üst kata nereden efendim?
Şuradan.
Üst kata çıkacağız dışarıda. Üst kata.
Kolay gelsin.
Arkada bir şey yoksa.
Tamam, sağ olun. Teşekkür ederim. Var olun. Var olun.
Varlığınızla bize destek oldunuz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ne demek? Hayırlı bir iş için buradayız. Emeğinize sağlık. İnşallah canların böyle yüreğini okşarız. Çok can yandı çünkü. Allah korusun ülkemizi, memleketimizi. Hızlıca ayağa kalkmamız lazım. El birliğiyle. İyi ki varsınız. Evet, kolay gelsin.
Başkanım, İBB feribotundayız.
Evet, yani çok çok hayırlı, değerli bir iş oldu.
Hatay İskenderun'dayız.
Bu feribotta insanlarımızı ağırlayacağız, konuk edeceğiz. Sağlığından giyimine, kuşamına, hijyeninden yemesine, içmesine onlara fırsat tanıyacağız. Çok da güzel olacak bu. Artık görüyoruz yavaş yavaş aşağıdan. Şimdi daha güzel ortamları inşallah göreceğiz. Diğer feribotumuzla insanları nakledeceğiz. İlk çalışma yapılmış galiba. Ege'ye ve İstanbul'a devam edecek şekilde.
Güzel bir iş oldu. Emeği geçen fikrinden buraya gelişine kadar bütün çalışma arkadaşlarıma, yönetici arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şimdi seni dinliyoruz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Psikolojik
Evet.
Psikolojik destek ünitesi burası başkanım.
Çok güzel. Aa, güzel, harika.
Gemide biliyorsunuz koltuklu bir gemimiz.
Bir dakika müsaade edin arkadaşlar.
Bazı alanları söküp bazı alanları kapattık.
Bir müsaade edin. Hocam müsaade edin.
Burayı kapatmak suretiyle psikolojik destek
Evet hocam.
Psikiyatri
ünitesine
Sağ olun.
uzmanıyım ben hocam.
dönüştürdük.
Böyle güzelce böldük. Üç ayrı görüşme yapabilecek şekilde mahremiyetlerine dikkat.
Bu aklınızdan hiç çıkmayacak.
Başkanımızın oraya sok.
Doğru. Sonra kalacakları bazı yerlere nakledip yeni
Bana o
Muayenesini ön kabulde yaptırıyoruz.
ekipleri alıp biraz rehabilite etmek, sizlerin katkılarıyla sağlıklarına bakmak.
Güvenlik soruyorlar. Başkanım ilk önce hanımlar geliyor.
Tabii tabii tabii.
Burası güvenli diyor. Ya böyle içim kıyıldı yani.
Öyle, öyle.
Güvenlik soruyor.
İyi ki varsınız. Çok, çok teşekkürler.
Ne demek başkanım?
Sağ olun, sağ olun. Evet. Evet, buyurun.
Buyurun başkanım, buradan devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hayırlı işleriniz olsun.
Buyurun. Hoş geldiniz.
Başarılar. Teşekkür ederiz. Mürettebat 10 numara. Çok sağ olun, teşekkürler.
100'e yakın personelimiz var içeride başkanım.
Efendim?
Temiz, 100'e yakın personelimiz var.
Evet, evet, evet. Başarılar. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin hepinize. Emeğinize sağlık. Bu emek hayat boyu aklınızdan hiç çıkmayacak. Sağ olun. Çok asil, çok değerli. Evet.
Sağ tarafta bir oyun alanı vardı. Ona ilave olarak kapalı büyük bir kreş yaptı aile birimimiz. Çocukların içeride hem hocalar eşliğinde, öğretmenler eşliğinde eğitim de alabileceği, aynı zamanda da iyi vakit geçirebilecekleri bir alanımız şurada.
Güzel. Evet, kolay gelsin oyun odası. Ha, merhaba.
Görüşme yapıyoruz.
Öyle mi? Ha, ne güzel. Emeğine sağlık.
Sağ olun.
Başarılar.
Burada çocukların dileklerini çizdikleri kutu, oraya resimlerini koyacağız.
Güzel.
Burada görüşmelerimizi yapıyoruz.
Güzel. İyi ki varsın.
Sağ olun.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım. Gelen oldu herhalde.
Evet.
Hadi bakalım.
3 öğrencimiz oldu.
Harika. Başarılar. Evet.
Hayır, başkanımız geçsin. Başka almayalım.
Evet.
Siz girmeyin.
Bir alkış.
Bir saniye, bir saniye.
Merhaba. Nasılsınız? Çocuklar merhaba. Sevdiniz mi burayı? Çok güzel. Nasılsınız? Sizin? Ha, geçmiş olsun. Size de kolay gelsin arkadaşlar. Bebek sizin mi? Tamam. Allah bağışlasın. Umarım mutlu olursunuz burada bir süre. Yanınızdayız. Yaralarımızı saracağız. Acılarınızı paylaşıyoruz. Başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Siz de tabii içeri gösterin.
Başkanım burası da koltuklu bir alanda. Onun da koltuklarını sökerek böyle kapalı bir yere haline getirdik. Bir sonraki alan daha çok çocuk dinlenme alanı ama yetişkinler de tabii burada uyuyabilir.
Evet.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Nasılsınız? Hayırlı işler. Tekrar merhaba. Evet. Evet.
Tulumları.
Evet.
İleride de birimiz var.
Bugün ilk günü olmuş oldu aslında gemimizin, değil mi? Feribotumuz, evet, ilk sabahımız.
Bugün gece 2 itibariyle operasyona hazır hale geldi.
Evet. Evet.
Sol koridorda burada da o plan dahilinde.
Güzel. Ailelerinize selamlar.
Burada yandı bir cerrahi operasyonu geçmiş.
İyi istirahatler. Rahat ettiniz nasıl? İyi. Çok sevindim. Geçmiş olsun. Başımız sağ olsun. Acılarımızı beraber hafifleteceğiz, saracağız. Yanınızdayız. Tamam mı kardeşim?
Başkanım merhaba.
Merhaba. Evet, tekrar.
Muayenesini ön kabulde yaptığımız vatandaşlarımız
Emeğin nasıl? Yaran var mı? Moralini yüksek tut. Devam. Keremciğim. Neyse adaş sayılırız. Biliyor musun? Yok yani ilk bir böyle harfleri yer değiştirme Ekrem. Hadi bakalım, dikkat et kendine.
Ayağımda ciddi bir yara var. Genel cerrahımız müdahale etti.
Sağ olsun. Çok geçmiş olsun bir tanem. Hadi iyi haberlerini almak istiyorum. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Ay kurban olurum. Ay. Hadi. Emin ellerdesiniz. Gireceğiz.
İnşallah.
<laughs> Farklı karakter olurmuş yani. Şu moraliniz yüksek. Beraber ayağa kalkacağız. Tamam mı? Allah bağışlasın.
İnşallah.
Sağ ol. İşler de gelmiş. <laughs> Teşekkürler. Emeklerinize sağlık.
Bölgede yapılmış gerçekten en ciddi iş proje. Entegre olarak çalışıyorlar.
Çok iyi.
Mobil ekiplerimiz sahayı tarıyor. Vakaları gerçekten. Yani bu
Koltuklarımız var.
Başarılar diliyorum.
Burada yandı bir cerrahi operasyonu geçmişi.
Şunu Nerede? İskenderun'da mı oturuyorsunuz? Arsuz'da. Tamam. Çok geçmiş olsun.
Bağlı.
İyi gördüm onu, moral yüksek. Sen de öyle ol.
Teşekkürler.
Aileniz?
Annemi babamı kaybettim.
Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Yanındayız. Senin de benim de. Tamam mı?
Tamam.
Yanındayız hiç. Her zaman yanındayız. Acımızı paylaş. İyi bak kendine. Senin adın ne?
Gizem.
Gizem ve Kerem. Hiç unutmayacağım sizi. Haberleşiriz bakarsın. Tamam mı Gizemciğim? Hadi bakalım.
İkinci feribotumuz transfer amaçlı olan bugün 6'da kalkması planlanıyor.